Şifrelerle biyoloji dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TYT Biyoloji hücre zarından madde geçişlerinin ve hücrenin özellikle zarının genel özelliklerine beraber bakalım. Bio Ayşeloji kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sizin de aklınızda var olan şifreleri yorumlar kısmına yazarsanız onların da videosunu çekerim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hücre zarının genel özellikleri aslında çok fazla var ama burada seç diye bir şifreledik. Ekstra eklemem gereken varsa özellikle onları da belirtelim. Şimdi bir kere en önemli özelliği seçici geçirgendir. Bu ne demek? Hücre zarlarımızın dış kısmında bulunan özellikle reseptörler vardı. Bunlar glikoprotein ve glikolipid reseptörleri. Evet, glikoprotein ve glikolipid özellikle MSÜ, ÖSYM bunu sordu. Hücre zarlarımızda bulunan reseptörlerdir. Hücrelerin, hormonların birbirlerini tanımasını sağlar. Dolayısıyla hücreye özgürlük kazandırırlar. Hücreye kimlik kazandırırlar. Lütfen bunları not alın ve unutmayın. Hemen devam edelim. Hücre zarı esnektir. Hücre zarı canlıdır. Bakın bunlar seç dediğimiz şifreden seçici geçirgen olduğunu, esnek olduğunu, canlı olduğunu, konu anlatım videolarında çift katlı fosfolipid bulunduğunu, hücre zarlarımızda özellikle karbonhidratlar, yağlar ve proteinlerin bulunduğunu, bazı proteinler hücrenin fosfolipid tabakasına gömülü, bazı proteinler yukarıda yani glikoprotein şeklinde görev alabiliyorlar. Bazı proteinler taşıyıcıdır. Bazı proteinler madde geçişlerinde görev alırlar. Hücre zarlarımızda bulunan fosfolipitler zara akışkanlık özelliği sağlar. Zaten günümüzde şu an kabul edilen hücre zarının modeli akıcı mozaik zar modeli. Özellikle hücremizin bu zar özelliklerini bu videoda şifre kullanarak aynı zamanda çok küçük bir tekrar yapmak istedim sizler için. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.